Merhaba arkadaşlar, herkese Sydney Motovlog'dan sevgiler. Bugün sizleri Parramatta ilçesindeki tilki kafalı yarasaların olduğu bir parka götüreceğim. Burası bu yarasaların kolonisini barındıran nadir yerlerden bir tanesi. Yüzlerce var, hatta belki binlerce diyebilirim. Birazdan gidip onları göreceğiz. Bu yarasalar çok büyük, göğüsleri turuncu renkte ve çok tüylü, hatta kürk diyebiliriz yani. Hayvanda kürk var. Ve bu hayvanlar sadece meyve ile besleniyorlar. İşte bahçedeki meyveler ve sanırım aynı zamanda polenlerle de beslenen tipleri var, türleri var bunların. Birazdan gidip hepsini göreceğiz. Hava daha aydınlık. Şu an tabii ki uyuyorlar doğal olarak. Bugün motorun GPS'ini kullanıyorum. Buralarda bir yerde ama şimdi düzeldi. Az önce nereye döneceğimi göstermiyordu. 250 metre ileride Fennel Street'e döneceğiz. Gelmek üzereyim zaten. Akşam trafiği, malum iş çıkışı bu seyahati yapıyorum. 150 Fennel Hills bir sonraki olması lazım. 90 50 burası, ben sinyal vermedim ama daha bu motorun GPS'ini okumaya tam olarak alışamadım açıkçası ya. Geldik mi? Evet. Active. Geldik gösteriyor ama sanırım şu yan sokakta ya. Evet, gate.
Şimdi mecburen durup telefondan bakmam lazım. Evet, bu arka tarafta bir yerde olması lazım. Tam olarak emin değilim. Şuradan direkt devam edelim ve bakalım. Ayrıca bu bina kadınlar fabrikası olarak geçiyor. Women's Factory. Eğer açıksa gidip bakmak istiyorum. Evet, burası. Parramatta River Grey-Headed Flying Fox Camp. Aha, uçuyorlar şurada. Buradan aşağı bir gidiş olması lazım. Gidip bakalım. Giriş yok demiyor. En fazla geri döneriz. Ne biçim bir yolmuş. Evet, geldik.
Yarasalar bu bölgelerde, bu ağaçlarda yaşıyorlar. Koloni şeklinde. Size buradan okuyup bilgi vereyim. Grey-headed, yani gri kafalı uçan tilki yarasaları burada çiftleşmek, doğum yapmak ve bebeklerini büyütmek için kamp yapıyorlar. Yani koloni oluşturmuşlar. Flying fox are protected in Australia. Bu yarasalar Avustralya'da koruma altına alınmıştır. Bunun nedeni de sayılarının her geçen gün doğal alanlarının yok olmasından dolayı azalmasıdır. Urban camps are important. Urban camp dediği bu yaşam alanları. Bu yarasaların ne diyor? Yani yaralanan ve zarar görmüş olan yarasaların korunması açısından önemlidir diyor. Okay. Bu yarasalar Avustralya'ya özgü bir hayvandır. Naval Officer, yani hava ofisası Watkin Tench isimli birisi bu yarasaları Parramatta'da ilk 1790 yılında keşfetmiş. Do not disturb the animals with noise. Okay. Ses yapmayın ve köpeklerinizi getirmeyin. Bunlar rahatsız etmek bu yarasalara zarar verebilir diyor. Bir sonraki zamanda şeyinizi getirin, dürbününüzü getirebilirsiniz diyor. Sanırım buradan aşağı iniş var. Evet, buradan. Evet arkadaşlar, şimdi yarasaları daha yakından izlemek için nehir kenarına ineceğim. Buradan seslerini duyabiliyorum. Burası bayağı yeşil bir alan. Burada yılan çıkma tehlikesi de var çünkü aşağıda nehir var. Dikkatli bir şekilde şimdi aşağı yürümeye başlıyorum. Hadi bakalım. Ağaçları görebiliyor musunuz ama burada Ama şurada bir tanesi kanatlarını açmış. Şu arkadaki ağaçların hepsinde onlarca var. Şurada da var. Şurada bir tane uçuyor. Biraz daha yaklaştırabilir miyim bilmiyorum ama bir bakalım. Şöyle aşağı doğru yürümeye devam edeyim ben. Aha, uçtu bir tane. Ve uçuyorlar. Umarım üstüme pislemezler çünkü bunların pisi çok feci. Bir önceki yaşadığımız evde bir tane ağaç vardı. Ona gelip meyvelerini yerdi. Arabadan resmen çıkmıyor yani. Bayağı bir kazımanız lazım. Nasıl görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakalım. Yani bunu GoPro'da yaklaştıramıyorum nedense. Az önce tekrar bir uyandırdım. Yanlarına yaklaşayım diye. Burası sürü halinde kaynıyor. Şu karşıdaki çalılar, ağaçlar her yerde. Biraz daha yakına gidebilir miyim bilmiyorum ama hepsini uyandırmak da istemiyorum. Etrafı da gösterelim.
Evet arkadaşlar, yüzlerce yarasa gördükten sonra şimdi yavaş yavaş geri gitme vakti. Umarım net çıkmıştır. Tam olarak emin olamadım çünkü yaklaştırmaya çalıştım. İki farklı çekim yaptım. Bakalım nasıl çıkacaklar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen beğenme butonuna basıp takip etmeyi de unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.